Herkese selamlar. Bi Turlayalım kanalına hoş geldiniz. Tekrardan bir bölümde daha birlikteyiz. İşten çıktım. Yani işten çıktım derken temelli anlamda çıktım. İşten çıktığım için de bir boşluk zamanım oluştu doğal olarak. Ben de bu boşluk zamanı güzel bir şekilde değerlendirmeye karar verdim. Ne yapalım diye düşündüm. Kendime bir tur planı yaptım. Tur rotası yaptım. Bir kamp planı yaptım. Gezi planı yaptım. Bugün bir arkadaşla beraber Kandıra kampında videoda görmüş olduğunuz arkadaşımla birlikte Şile'ye gideceğiz. Şile'de bir festival var, Colour Fest. Color Fest'e katılıyor olacağız. Bakalım şimdi öncesinde bir motoru bakıma sokacağım. Şu anda bayiye gidiyorum bakıma sokmak için. Ondan sonra tekrardan devam ediyor olacağız. Bakalım bakım ücretimiz ne kadarmış? 9000 bakımına girecek. Biraz erken sokacağım. 8600 kilometrede şu an motor. Yani yaklaşık bir 350 kilometre kadar bir erken sokma durumu söz konusu olacak. Yapacak bir şey yok. Bakımın gecikmesindense erken yapmak her zaman daha iyi. Benim tercih ettiğim şey. Evet, şimdi Honda Doğu Batı'ya geldik. Motoru bakıma sokacağız. Birazdan sıramızı açıp kaydımızı yapıp bakıma alacaklar bizi. Motorumuza bakımımızı yaptırdık. 9000 bakımımızı da biraz erken yaptırmış olduk böylece. 9000 bakım ücreti 322 lira tuttu. Bence gayet iyi. Gayet uygun. Şu devirde yani bakım parası 322 lira bedava diyebiliriz. Şimdi yola çıkacağız. Ufaktan bir yağmur bastırıyor. Yağmur atıştırıyor. İnşallah yolda yağmura yakalanmayız. Öncesinde bir kamp malzemelerimize ekleme yapmak için, bir alışveriş yapmak için Decathlon'a uğrayacağız. Ümraniye Küçüksu taraflarındayız şu anda. Arkadaşım Berk de bana katıldı. Aynadan onu da görüyorsunuzdur. Yine motoru yüklemiş. Ama bu sefer 50 cc'lik motoruyla değil, 125 cc rks newlight motoruyla turumuza dahil oldu. Bu sefer daha rahat gidip geleceğiz. Ne oldu? Şile yoluna çıkıyoruz. Ama öncesinde dediğim gibi alışveriş yapmak için Meydan AVM taraflarında Ümraniye'de duracağız. Sonrasında devam ediyor oluruz. Şimdi Meydan AVM'den çıkıyoruz. Alışverişimizi yaptık. AVM otoparkı aşırı derecede sıcakmış ya. Çok terledim. Neyse yolda tekrardan görüşürüz. Şuradan bir çıkalım bir an önce. Sıcaktan bir kurtulalım. Bir yerden sonra navigasyon açacağım çünkü kamp alanının yerini tam olarak bilmiyorum. Şu an Şile Doğancılı Kamping'e gidiyoruz. Kapışıyor muyuz? Niye? Kardeşim kapışalım. Bak ara gazı da veriyor, bak bak bak.
Biraz mola verdik. 5 dakika dinlendik. Baya baya bir rüzgar var. O kadar fazla rüzgar var ki az önce Berk'in motoru Newlight rüzgardan yere düştü. Ayaklıkta durmadı, yan ayaklıkta. Rüzgardan motor yere düştü. Bir anda ne yapacağımızı şaşırdık. Hemen motoru falan kaldırdık. Birazdan devam edeceğiz tekrardan. Şimdi Doğancılı yoluna girdik. Böyle güzel bir yola girmişken de kayda girmeden edemedim. Birazdan kamp alanında olacağız. Bulabilirsek tabii, navigasyon yanlış gösteriyor. Kamp alanına varınca artık kurulacağız. Çadırlarımızı kuracağız. Sonrasında güzelce bir dinleneceğiz. Bir de karnımızı doyurmamız lazım. Acıktık çünkü öğlen oldu. Orada görüşürüz. Ama yollar bayağı güzel ya. Evet, şimdi kamp alanına geldik. Şimdi giriş yapacağız. Kamp alanı şu taraf mı acaba? Şurası galiba, burası değil. Burası piknik alanı. Motorları bir yere park edeceğiz. Muhtemelen burada. Bir alanı gezelim. Bir keşif yapalım. Sonra tekrardan bir yere geliyor oluruz. Sen yanımdasın. Öne bakıyoruz. Ben buradayım, sen şuradasın. Günaydın. Kampımızın ikinci günündeyiz. Bugün de bir kayda girmek, kampı gezdirmek istedim sizlere. Çadırlarımız burada. Sağ taraftaki Berk'in çadırı, soldaki de benim çadırım. Kamp güzel geçiyor. Geceleri soğuk olmuyor. Tulumlarımız falan idare ediyor bize. Güzel, rahat uyuduk. Şimdi biraz kamp alanını gezelim. Bir dışarılara bakalım, etrafı gezelim. Şimdi bu sağ tarafta aktiviteler, etkinlikler falan yapılıyor. Aynı zamanda görmüş olduğunuz duvarın arkasında lavabolar ve duşlar var. Motorları buraya koyduk. Bu tarafta gözleme, çay gibi şeylerin satıldığı bir stand bulunuyor. Buradan da giriliyor zaten kamp alanına. Buradan da sahile gidiliyor. Sahil tarafına gidip gezelim. Böyle çam ağaçlarının altına kurulmuş bir kamp alanı burası. Akşamları soğuktan uyanacak bir seviyede serinlik, soğukluk olmuyor. Bence hava iyi yani. Ortam da güzel ama alanın işletmecisi, kamp alanının işletmecisi çok misafirperver gibi olduğu söylenemez. Bazen Rahatsızlık duyabilirsiniz belki. Aşağı tarafta deniz var. Denize doğru gidelim. Bayağı bir rüzgar var. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Umarım iyi geliyordur. Alandan aşağı doğru indiğiniz zaman denize doğru gidiyorsunuz. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama 200 metre kadar aşağısında deniz var. Denize doğru gidelim. Bir oraları da görmüş olalım. Denizi Karadeniz. O yüzden denizi dalgalı. Rüzgarlı havalarda daha dalgalı oluyor. Şile'yi zaten bilenler bilir, hani dalgalı bir denizi var genel olarak. Aşağıda bir kafe var galiba tam denizi gören yerde. Deniz aşırı dalgalı. Ne kadar gözüküyor, ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Sesim de şu an ne kadar geliyor onu da bilmiyorum. Çünkü bayağı bir rüzgar var. Müthiş derecede dalgalı yani. Hani felaket dalgalı şu an. Burada bir kafe varmış. Şu önümüzdeki yer kafe. Kamp alanı da yukarıda ağaçların altında. İşte. Yani güzel bir kamp yaptık. Güzel oldu bizim için de yani. Kafa dinledik, eğlendik. Belki yaptığımız bir önceki kamp da böyle sakin güzel geçmişti. Yine aynı şekilde sakin güzel geçiyor. Şimdi tekrardan bir kamp alanına geçelim. Bir kahvaltı falan yapalım. Sonra bakacağız. Ama kamp alanının böyle çam ağaçları arasında kurulu olması güzel. Çünkü hani ağaçlar falan bayağı rüzgarı kesiyor, absorbe ediyor. O anlamda kamp alanında pek fazla rüzgar zorluğu çekmiyoruz. Rüzgar sıkıntısı çekmiyoruz. Yine kamp alanına geçelim. Şimdi şöyle, kamp alanında bize motorlarınızı buraya çekmeyin dediler. İçeri araç sokmak yasak dediler. Ama daha sonradan dün kamp işletmecisinin tanıdıkları falan böyle kampın ortasına araba soktular. Bayağı bir sinirimi bozdu böyle, hani bu anlamda değişik bir durum oldu. Onu da belirtmek istedim. Evet, şimdi kamp alanından çıkacağız, toparlandık. Motorlarımız bayağı pislenmiş. Yani bayağı bayağı pislenmiş. O yüzden ilk iş yıkatmamız gerekiyor yani. Döner dönmez. Devam. Evet, kamp alanından çıkıyoruz. Bu kampımızı da böylece bitirmiş olduk. Artık dönüş yoluna geçiyor olacağız. Şile Doğancılı'dayız. Ne kadar yolum var bakmadım. Zaten yolu bildiğim için hani hiç navigasyon açma ihtiyacı duymadım. Yol üzerinde muhtemelen bir yerde bir çay kahve içeriz, mola veririz. Onun haricinde Üsküdar'a kadar devam edeceğiz. Muhtemelen bir yarım saat 40 dakika kadar yolumuz var zaten. Yakındayız dediğim gibi. Şimdi festival güzeldi. Eğlendik. 2 gece 3 gün kaldık. Perşembeden beri buradayız. Berk'le birlikte bir kampımızın daha sonuna gelmiş olduk. Festivalde etkinlikler falan oldu. Etkinliklere katıldık. Akşam sinema gecesi oldu. Türk filmi Yeşilçam sinema gecesi yaptılar. Ona da katıldık. Güzel, keyifli zaman geçirdik. Yenilendik, dinlendik. Dönüş yoluna geçiyoruz.
Ve yine Şile yoluna geldik. Biraz Berk'i bekleyelim, sonra devam edeyim. Evet, şimdi videoyu burada kapatacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Aynı zamanda aklınıza takılan herhangi bir şey varsa, sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa yorumlarda da onu belirtebilirsiniz aşağıda. Sosyal medya hesaplarımın linklerini, bağlantılarını açıklama kısmına ekliyor olacağım. Oradan da onlara ulaşabilir. Sosyal medya hesaplarım aracılığıyla benimle iletişime geçebilirsiniz. Sormak istediklerinizi oradan da sorabilirsiniz. Bu arada tura beraber çıktığımız arkadaşım Berk'in kendi kanalı da var. O da video çekiyor, o da içerik üretiyor. Eğer onu takip etmek isterseniz kanalı Yuşa Işık. Yuşa Işık kanalını arataraktan kendisine ulaşabilirsiniz. Tekrardan farklı turlarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.